Kolajen, hayvansal veya bitkisel kolajen aldığı zaman kapsülünü veya tozunu, insan kapsülünü veya tozunu aldığında bunu bünye olduğu gibi alıp da monte etmiyor. Buradaki protein 30 bin molekülden diyelim. 30 angstrom uzunluğunda kolajen, 1,5 angstrom kalınlığında. Kaç bin amino asitten meydana geliyor. Bu amino asitleri bölüyor, parçalıyor, küçük, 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 küçük. Ondan sonra bünyeye uygun hale getirip oraya buraya lazım olan yere kullanıyor. Öyle yani. Hayvansal proteini, sığırdaki proteini, insan kolajeni alıp da hemen yapamaz. Şimdi mesela kumu alıyor, çimentoyla, suyla makineye baskılıyor, kurutuyor, piriket oluyor. Elinde ama eski, üskü şey var diyelim, piriket var. Alıyorsun onu, öğütüyorsun, çimento su katıyorsun, yeniden yeni piriket yapıyorsun. Bunun gibi hayvansal proteini alıyorsun, kolajeni. Bünyemiz onu değiştiriyor, dönüştürüyor. Bünyeye uygun yapı taşı oluşturuyor. Oluşturabilmesi için bunu destekleyen yan ürünler gerek. Moringa 19 çeşit amino asitle takviye ediyor sistemi. Mesela bazı amino asitler yok ama moringa'da hepsi var. Moringa'dan alıyor. Çemen, kolesterol, lipid, trigliserit gibi vücudun ihtiyacı olmayan lüzumsuz şeyleri temizliyor, kanın kalitesini artırıyor. Akgünlük, bağırsakları temizliyor, bağ dokusunu temizliyor, ödem atıyor, pislikleri vücuttan temizliyor. Ne yapıyor? Hazırlıyor ortamı. 40 kilit kıkırdakları, bağ dokusunu, kemikleri güçlendiriyor, eklem sıvısını. Mesela mesela. Yani sadece kolajen almak bir şey ifade etmez. Ama Türkiye'de bizim bu üretmiş olduğumuz tarzda kolajen üreten bizden başka yok. Türkiye'de değil, dünyada yok. Çok iddialı konuşuyorsun diyeceksiniz. Amazon'a bakalım. İddialı olacağız tabii ki. Evet, çok iddialıyız. Kolajen kapsül. İnek yani dana, sığır kolajeni hidrolize, kolajen bovine yani inek, sığır kuyruğu, <laughs> sığır şey koymuş. Ya la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Hani burada moringa, hani 40 kilit, hani çemen, ama hani boswellia. Yani bu Amerikalı'nın üretmiş olduğu hem de pahalı kolajen bir işe yarar mı? Takviye edilen moringada 19 çeşit amino asit var. Boswellia vücudu temizliyor, ödem önlüyor, 40 kilit kemikleri güçlendiriyor, eklem sıvısını artırıyor. Çemen kanın kalitesini artırıyor, kan yapıyor. Yani bunlar olmadan sen burada kolajen kullan, alırsın buradan, çıkartırsın arkadan, bir faydası olmaz. Ha tabii ki bunu biz maliyet olarak çok pahalıya mal ediyoruz. Yurt dışından geliyor bir kısmı. Elbette ki fiyat farkı olacak. O sallamış gitmiş. Sığır ne diyor Amerikalı? Sığır kolajen. Hangi tip onu da yazmamış. Yani bu alıyor parasını, gerisine bakmıyor. Sadece sığır kolajeni koymuş. Başka hiçbir şey yok. Ama fiyat olarak bizden daha pahalı. 57 dolar 95 sent ne yapıyor? 1200 abo. Hem içerisinde bir şey yok. Amerika'nın üretmiş olduğunda mısırın pirinç nişastası koymuş, dolgu maddesi. Hem içinde bir şey yok hem bizden çok çok pahalı. Biz 10 çeşit ekstrakla ve elarjinle, yani şimdi tekrar tekrar söyleyeyim mi? Tip 1, tip 2, tip 3 var. C vitamini var. Hyaluronik asit var. Hyaluronik asit bu da güzelleştirici. Çinko var. Glutatyon var. Koenzim var. B5, B3, D3, B6 vitamini, E vitamini, biyotin, selenyum. Hangi firma yapar bunu? İşte burada bu adam yaparsam en kalitesini ben yaparım. Başkası yapmaz. Amerikan'ın doğruluk, dürüstlük, efendim güvenilirlik vesaire vesaire diye öyle bir derdi yok. Allah'a hesap vereceğim, ben bunun sağlam iş, temiz iş yapayım diye bir sorumluluğu yok. O parasını düşünür. Biz insanı düşünürüz. Verdiği paranın karşılığını almasını düşünürüz. Ne oluyor? Ne diyor vatandaş? Memnunuz, Allah razı olsun diyor, dua ediyor. Yani bizim için dua paradan da önemli. Zamanı gelir o dua birçok sıkıntıdan kurtarır insanı. Elhamdülillah.